Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bol çikolata soslu yaş pasta tarifi hazırlayacağım. Bugün oğlum 4 ayı tamam oldu. 4 aylık oldu. Onun için evde kendim yaş pasta hazırladım. Pandispanyasını, kremasını evde hepsini kendim hazırladım. İnanılmaz güzel pandispanyası oldu. Hiçbir şekilde inanılmaz güzel kabardı. Yumuşacık sünger gibi pandispanyası oldu. Ve ben bu şekilde kendim süsledim. Şimdi ise isterseniz tarifime geçelim. İlk önce pandispanyasını hazırlayacağım. Bunun için 5 tane yumurtanın sarısını beyazından ayırdım. İlk önce beyazını mikserle güzelce rengi beyazlaşana kadar mikserle çırpacağım. Mikserle de güzelce çırptım. Eğer bu şekilde kabınızı ters çevirdiğiniz zaman dökülme olmuyorsa artık hazırdır demektir. Daha sonra içerisine 1 su bardağı şeker ilave edeceğim. Şekerin hepsini bir anda ilave etmeyin. Az az ilave edin. Beyazıyla şekeri de az az ilave ederek çırptım. Şimdi yumurta sarısını da yine aynı şekilde tek tek ilave edip mikserle çırpacağım. Yumurtayı da az az ilave edip tek tek ilave edip çırptıktan sonra şimdi yarım çay bardağı ılık su ilave edeceğim. Şimdi tekrardan mikserle ilave ettiğim yarım çay bardağı suyu da mikserle çırpacağım. Suyu da ilave edip mikserle çırptım. Şimdi içerisine 1 su bardağı un, daha sonra 1 su bardağı nişasta, 1 çay kaşığı karbonat. Ben karbonat kullandım. Eğer isterseniz bir paket kabartma tozu da ilave edebilirsiniz. Şimdi mikserin en düşük hızında miksere güzelce çırpacağım.
Mikserini de en düşük hızında güzelce çırptım. Kıvamında gördüğünüz gibi aynı bu şekilde. 1 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta yeterli. Şimdi ise kalıbın içerisine ilave edeceğim. Bunun için ben 24 santimlik yuvarlak kelepçeli kalıp kullandım. Alt kısmına yağlı kağıt serdim ve kenarlarını sıvı yağla yağlamadım. Sadece alt kısmına yağlı kağıt serdim. Şimdi ise tüm harcımı kalıbın içerisine ilave edeceğim. Tüm harcımı da ilave ettim. Daha sonra 2-3 defa bu şekilde masaya vurun. Ve daha sonra önceden ısıtılmış alt üst ayarda 160 dereceli fırına koyacağım. Güzelce kabarıp pişene kadar fırında pişireceğim. İçinin pişip pişmediğini ilk 25 dakika fırının kapağını açmayın. Daha sonra orta kısmına kürdan batırın. Eğer kürdanınız temiz çıkarsa kekiniz, pandispanyanız artık hazırdır demektir. Pandispanyam da fırında pişerken muhallebisini hazırlayacağım. Bunun için kabıma 3 su bardağı süt ilave ettim. Şekeri hangi bardakla ilave ettiysem sütü de o bardakla ölçerek ilave ettim. 3 su bardağı şekerin üzerine 3 su bardağı sütün üzerine 1 su bardağı şeker. Daha sonra 1 adet yumurta, ben beyazı ile beraber ilave ettim. Daha sonra 2 yemek kaşığı un, şöyle dolu dolu da olmasın. 2 yemek kaşığı nişasta. İlave ettiğim tüm malzemeleri şimdi güzelce çırpıcıyla çırpacağım. Güzelce karıştırın. Hiçbir şekilde un topak topak kalmaması gerekiyor. Şimdi güzelce de karıştırdım ve bu şekilde ocağa koyacağım. Devamlı karıştırarak orta ateşte muhallebi kıvamı alana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Muhallebim de artık hazır arkadaşlar. Ocağın altını kapattım ve bu şekilde gördüğünüz gibi kıvamı biraz koyulaşmaya başladığı zaman ocağın altını kapattım. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya. Şimdi güzelce karıştıracağım. Tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra muhallebimin soğuması gerekiyor. Ara sıra mutlaka karıştırın ki yüzü kabuk bağlamasın. İyice soğuk olması gerekiyor. Pandispanyam da artık fırından çıktı. Ben biraz beklettim soğuması için. Soğuduktan sonra ilk önce kenarlarını yağlamadığımız için bu şekilde bıçakla yapın. Daha sonra kalıptan çıkartacağım. Şimdi kalıptan da çıkarttım. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kabarmış. Hiçbir şekilde kabarması sönmedi. Mutlaka eğer pandispanya yapacaksanız hiç bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi güzelce de kabardı. Şimdi bunu ben 3 eşit parçaya ayıracağım. Şöyle 3 tane çıkartacağım, keseceğim. İsterseniz siz sadece ortadan ikiye de ayırabilirsiniz. Ben 3'e böleceğim. Bu şekilde 3 hisseye ayırdım arkadaşlar. Ortada isterseniz yine söyleyeyim, siz 2 hisseyi de kesebilirsiniz. Bu şekilde inanılmaz güzel olmuş. Sünger gibi gerçekten yumuşacık olmuş. Şimdi ise bu kenarda beklesin. Kremasını hazırlayarak başlayacağım. Şimdi muhallebim de iyice soğudu. Ben başka bir kaba ilave ettim. Daha sonra krem şanti ilave edeceğim. Şu iki paketli krem şantinin sadece bir paketini ilave edeceğim. Ve daha sonra mikserle güzelce çırpacağım. Eğer isterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Sadece muhallebi sürün ve daha o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Veya krem şantiyi daha sonra hazırlayıp şimdi bunu güzelce mikserle çırpacağım. Ve işte bu şekilde mikserle de çırptım. İnanılmaz güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Krema yaparken bu şekilde hazırlayın. Şimdi ise artık süsleme, kremlama işlemine geçeceğim. Ben pandispanyalarım yumuşacık olduğu için ıslatmayacağım. Zaten muhallebiyle hazırladığımız için daha da yumuşacık olacak. Eğer isterseniz siz bir su bardağı sütle ıslatabilirsiniz. Ancak o kadar yumuşacık olmuş ki gerek yok. Ben ıslatmadım. Şimdi güzelce ara katlarına kremasından süreceğim güzelce her tarafına. Ve isterseniz siz kremasını sürdükten sonra üzerine damla çikolata, ceviz, fındık istediğinizi ilave edebilirsiniz. Ben bugün sade olarak hazırladım. En son üzerine çikolatasını ilave edeceğim. Şimdi güzelce kremasını her tarafına yayacağım. Şimdi kremasından güzelce sürdüm ve ikinci katında üzerine koyacağım. Daha sonra tekrardan güzelce her tarafını krema ile kaplayacağım. Şimdi sonuncusunu da pandispanyası üzerine koyup güzelce şimdi kremayla hem üzerlerini hem kenarını her tarafını güzelce kaplayacağım. Bu şekilde güzelce üzerini ve kenarlarını her tarafıyla kremasıyla kapladım. İnanılmaz güzel oldu. Şimdi bu şekilde beklerken ben de üzerinin çikolatasını hazırlayacağım. Şimdi göz çikolatasını hazırladım. Çikolatasını benmari usulü çaydanlığın üzerinde erittim. Bir su bardağına yakın damla çikolata kullandım ve üzerlerini her tarafına ilave edeceğim. Üzerini süslemesi tamamen sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz Hindistan cevizi ile üzerini, kenarlarını, her tarafını kaplayabilirsiniz. Tamamen istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Ben bugün çikolata kullandım. Damla çikolatayı bu şekilde eritip üzerine her tarafına ilave edeceğim. Ve bu pastayı ben yine söyleyeyim. Oğlum bugün 4 aylık oldu. Onun için evde kendim yaş pasta hazırladım.
Güzelce şöyle biraz da kenarlarından akıttım ve daha sonra kremasından şöyle ben biraz ayırmıştım. Sıkma kabının içerisine ilave ettim. Üzerini süslemek için. Siz de eğer süslemek isterseniz bu şekilde ayırabilirsiniz. Ve bu şekilde Ali 4 aylık. Bu şekilde de oğlumun ismini yazdım ve 4 aylık oldu bugün. Tamamen süslemesi size kalmış. İstediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış. Ve biraz da kremaların üzerine, kenarlarına çikolata ilave edeceğim. Damla çikolatalarla süsleyeceğim. İsterseniz beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Veya fıstık. Tamamen tercih size kalmış. Ve bu şekilde yaş pastam artık hazır. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi eğer yaş doğum gününde, özel günlerinizde denemek isterseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz güzel oldu. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.